Fırında şehriyeli baget için de sevgili izleyicilerimiz neler kullanacağız? üç adet baget kullanacağız. Ondan sonra bir paket arpa şehriyemiz, bir adet kuru soğanımız, bir yemek kaşığı kadar salçamız, beş yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, bir tatlı kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, kekiğimiz, bir tutam maydanoz, üç adet biber kullanacağız. Şimdi önce bir tenceremize bir yağımızı boşaltacağız. Yarım soğanımızı içine ilave edeceğiz. Ondan sonra şehriyemizi ilave edeceğiz. Bunu kavurmaya devam edeceğiz. İyice bir kavurduktan sonra içine baharatlarımızı ilave edeceğiz. Baharatlarla beraber tekrardan içine çok az bir salçamızı ve yeteri kadar baharatla beraber tekrardan suyumuzu içine ilave edeceğiz. Kapağını kapatacağız. O yavaş yavaş demlenecek. Bagetlerimizi ön bir haşlamasını yaptık sevgili izleyicilerimiz. Onları güzelce bir haşladık. Ufak bir tenceremize az bir yağımızı boşaltacağız. Yağımızı boşalttıktan sonra hemen e, biraz sosumuzu hazırlayacağız. Soğanımızı kavuracağız, sarımsağımızı, salçamızı, baharatlarımızı ilave edeceğiz. Az bir suyumuzu içine ilave edeceğiz. Soteledikten sonra onu da üzerine dökeceğiz. Ondan sonra tepsimizi fırına göndereceğiz. Fırında iyice bir pişecek ve piştikten sonra da afiyet edeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.